Kartondan yaptığımız yılbaşı ağacını süsleyeceğiz bugün. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk önce sen başla hadi.
Evet, açılışı yapıyorum.
Biz ilk balayına gittiğimiz zaman Mısır'da her yer kapalıydı. Biz de bu tarz küçük alkoller aldık. İlk kokteylimizi böyle yapmıştık.
Anılarımızı da ağaca yüklüyoruz.
Evet.
Bir, iki, üç.
İki. YouTube'da çekilen işte kartondan yaptığımız yılbaşı ağacını iki yüz liraya mal ettik falan diyorlar da yalan. iki yüz liraya asla mal edemiyorsunuz. Dışarıdaki yılbaşı ağaçlarından gerçekten çok daha uyguna mal ettik.
Zaten bunun bir tanesi elli lira.
Tabii canım, şu süsün bir tanesi elli lira. Biz otuz sekiz liraya aldık tanesini. Bu hem Minnoş'un ayıcığıydı hem de ben her kampa gittiğimde yanımda götürüyordum bunu.